Bugün sizlere Ağrı'da bulunan ARYA Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nden sesleniyoruz. Yanımızda kurucumuz Ramazan Küsmü Bey bulunuyor. Öncelikle biz sizleri tanıyalım mı? Ramazan Küsmü kimdir? Sonra da devam ederiz hocam.
Evet. Ee, ismim Ramazan Küsmü. Ee, buranın kurucu müdürüyüm. Ee, buranın rehber öğretmeniyim aynı zamanda.
Kaç yaş grubundan kaç yaş grubuna kadar burada özel eğitime ve desteği olan kişilere destek sağlıyoruz?
Biz dört beş programla çalışıyoruz.
Hı hı.
Programlarımızdan bir tanesi bu bedensel engeller grubuna dahil e, çocuklarımızdır.
Hı hı.
E, İkincisi işte öğrenme güçlüğü. Üçüncüsü yaygın gelişimsel bozuklukları olan otizmle alakalı. E, dördüncüsü ise öğrenme güçlüğü. Yani biz bu dört alanda eğitim veriyoruz ve bir de dil konuşma aslında eğitim veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bu beş alanın işte yaş olarak bir yaşından otuz yaşına kadar biz eğitimlerimizi veriyoruz ve çok da aynen öyle yetişkinlere çok da faydalı oluyor.
Yetişkine kadar değil mi?
Gerçekten biz az önce de söyledim, bir şişenin kapağını çocuğa öğretebilmek tam bazen altı ayımızı bulabiliyor.
Ya değil mi?
Ya bir kalem tutuşu öğretebilmek bazen iki üç ayımızı alabiliyor. Ama hocalarım olarak biz bu kurumda, bu sektörde gerçekten çok özverili bir şekilde
Değil mi?
belirlenen eğitim modülleri kapsamında eğitimlerimizi tamamlamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Ebeveynlerimizin ne gibi hakları var, neler yapılabilir, biz onları nasıl destekliyoruz? Şimdi tabii bütçesi olan, e, maddi imkan olanlar da bu desteği alabiliyorlar özel olarak.
Evet, evet tabii.
Aynı zamanda işte maddi imkanı olamayan ama sizden destek almayan, almaya çalışan, almak isteyen, belki bundan haberi olmayan sevgili izleyenlerimiz de var. En azından o çocuklarımızın hayatlarına dokunabilmek için hocam ne gibi imkanlarımız var?
Evet,
Yani böyle durumda nasıl bir şey yapılması gerekiyor, rapor alınması mı gerekiyor, ne kadar, ne yüzde kaç rapor da devlet desteği yapılabiliyor, servis hizmetine kadar neler yapılabiliyor?
evet, evet,
Yani biraz bahseder misiniz?
evet.
En azından bilgilensinler sevgili izleyenlerimiz.
Tabii. Tabii. Aslında siz de çok güzel özetlediniz ablam.
Evet hocam.
Tebrik ediyorum. Yani bu alanı gerçekten biliyorsunuz. Çünkü gerçekten çok vicdani ve insani bir alandır.
Biz hepsi bir kıymetli.
Bu alanı herkesin bilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Tabii ki.
Öncelikle ama mesela şu çok önemli. E, rehabilitasyon merkezinin bir tanımına bakmak gerekiyor.
Tabii. Ama amacı nedir yani?
Evet, rehabilitasyon merkezi, rehabilite e, aslında rehabilitasyon e, merkezlerinin en büyük amacı, yani öyle öncelikle bunu şöyle söyleyeyim, en büyük amacı erken tanı ve teşhistir.
Hı hı. Rahatlama ve
Erken tanı ve tedavidir.
Evet.
Şimdi rehabilitasyon merkezinde tabii çocuk buraya geldiği, çocuk toplumsal alanda, toplum farklı alanlarında kendini rahat hissetmiyor. Buraya geldiği zaman böyle bir rahat hissediyor kendini.
Evet, rehabilitasyon
Dolayısıyla e, bu stresini, ondan sonra bu hani travmalarını, şeylerin hepsini bir kenara bırakıp aslında burada e, az çok e, en, e, sosyalleşmeye çalışıyor.
sosyalleşiyor.
Yani e, bu erken tanı ve teşhisle e, rehabilitasyon merkezi çocuğu mesela erken müdahale edip e, onu toplumsal hayata kazandırmaya çalışıyor abla.
Hı hı. Birey olarak değil mi hocam?
Evet evet e, toplumsal hayata kazandırmaya çalışıyor. E, çünkü buradaki rehabilitasyon merkezinin amacı buradaki e, amacı zaten hani çocuğu toplumsalleştirmek, sosyalleştirmek, çocuğu e, kendi akran grubuna, kendi yaşlarına ulaştırmak. Burada rehabilitasyon merkezi olarak çok önemli bir e, görev üstleniyoruz.
Tabii ki.
E, yani burada abla e, dediğim gibi yani bu özellikle öncelikle buraya başvuranlar biz hep e, hastaneye yönlendiriyoruz.
Hı hı. Önce bir kurul raporu alınması gerekiyor.
E, önce okullar mesela bize diyor, diyor hocam diyor işte bizim mesela şöyle bir öğrencimiz var. Öğrencimiz geç öğreniyor, geç algılıyor. Bu konuda ne yapabiliriz? Bize diyoruz ki hocam aileyle iletişime geçin.
Aynen.
Aileyi e, hastaneye yönlendirin.
Yönlendirin, bilgilendirin. Hı hı.
E, hastanenin psikiyatrinin vereceği karar doğrultusunda biz burada eğitim vermeye çalışalım.
Tabii.
E, psikiyatri e, gün veriyor. İşte gün sonunda yüzde yirmilik bir rapor e, diliminde.
En az yüzde yirmi olması gerekiyor.
E, evet en az yüzde yirmi olması gerekiyor psikiyatri alanında ya da bedensel engeli alanında.
Hı hı.
Bunu aldıktan sonra gel buraya başvurusunu yapar. Biz rehberlik araştırma merkezine başvurumuzu yaparız.
Evet.
Rehberlik araştırma merkezi bu tıbbi tanıyla, bu raporla bize randevu verir.
Hı hı. Randevu verir.
Bu randevuyla çocuk belli modüller belirlenir. Yani mesela dil konuşmanın alt modülleri, öğrenme güçlüğünün alt modülleri.
Ne olduğunu önce öğrenirler.
Aynen işte okuma yazma, Türkçe matematik tarzı şeylerin alt modülleri belirlenir. Ve e, buradaki hocalarımıza B E P doğrultusunda eğitim vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, bu anlamda e, çocuk gerçekten kendini daha iyi hissediyor abla. Buraya geldiği zaman, e, burada olduğu zaman daha çabuk akran grubuna, daha çabuk toplumsal alana kayabiliyor, daha çabuk e, kendi yaşlarına ulaşabiliyor.
Evet.
E, bu anlamda aile aynen öyle.
Dış dünyayla bağlantı kurabiliyor, iletişim kurabiliyor.
Yani e, aile daha iyi bağlantı kurabiliyor. Bize teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
E, buraya kadar emek sarf ettiniz, geldiniz.